Çalışırken, Lhood'un kampından Josh ve Kulab gelir. Hull, papazı Josh'a tanıtarak, papazı Lhood'un adamlarıyla yaşadığı önceki kavgaya dair sorgular. Papaz, burada bulunan günahkarlara yardım etmek için burada olduğunu söyler. Kulab, etkisiz bir şekilde, güçlü bir darbeyle kayayı ikiye ayırır. Ancak Kulab, papaza saldırmaya çalıştığında, papaz onu hızla etkisiz hale getirir ve atına geri binmesine yardım eder. "İşim bitmeden gitmemi istemezsin, değil mi?" der ve gitmeden önce ona teşekkür eder. Ardından, papaz ve diğerleri kayayı kırmaya devam ederken, Sacramento'dan bir tren gelir ve Coy ile Hood, oğlu Josh ve McGill ile buluşur. Operasyonları hakkında bilgi alırken, Coy, papazın madencileri birleştirdiğini öğrenir ve papazın madenciler arasında inanç ve direniş yaratma potansiyelinden rahatsız olur. İlk başta papazı yanına getirmeyi düşünse de, bir şehit yaratmaktan kaçınmak için bunu yapmaktan vazgeçer. Coy ayrıca Sacramento'dan gelen zorlukları ve hidrolik madenciliğe karşı olan politik muhalefeti de gündeme getirir, Karbon Canyon'u kontrol altına alma ve papazla kişisel olarak ilgilenme aciliyetini vurgular. Megan, büyükanne ve büyükbabasının annesinin evliliğini onaylayıp onaylamadığını merak eder. Onlar, annesinin yaşı nedeniyle değil, kiminle evlendiği için şaşkın ve mutsuz olmuşlardır. Megan, annesinin Hull ile evlenip mutlu olup olmayacağını sorgular. Sara ise Hull'un nezaketini takdir ederek belirsiz bir cevap verir. Megan, papazların evlenip evlenemeyeceğini de sorar. Sara bunu onaylayarak Megan'ın güzelliğini övme fırsatını kaçırmaz. Derede çalışırken, Hull büyük bir altın parçası bulur ve bu, herkesin heyecanını tetikler. Tek istisna Spider'dır. O hoşnut değildir. Hull'un bulduğu altın, çabalarını doğrular ve kutlama çağrısında bulunur. Ancak Sarah'ın çekincelerine rağmen grup, Hull'un borçlarını ödemeye de yardımcı olacağını umarak kasabaya gitmeye karar verir. Kasabada, Hull Mary Blankenship ile konuşurken, Josh, Sarah, Megan ve papaza babasının papazı görmek istediğini söyler. Sarah, aldatma konusunda şüphelenerek papazın peşinden gitmesini engellemek istese de, papaz Josh'u takip eder. Coy Lud, papaza misafirperverlik gösterir ve papazın zayıf bir rahip olarak beklediği görüntüsünün aksine güçlü bir vücuda sahip olduğunu görünce şaşırır. Lud, papaza, Karbon Canyon'dan ayrılmasını sağlamak amacıyla vaaz fırsatları ve kasabada yeni bir kilise önererek rüşvet teklif eder. Papaz, Lud'un niyetlerini fark ederek, her iki tanrı ve servet için hizmetin uyumsuz olduğunu belirterek reddeder. Lud, papaza, Karbon Canyon üzerindeki mineral haklarını verdiğini ve 24 saat içinde madencileri göndermesini istediğini söyleyerek şiddetle tehdit eder. Papaz, başlangıçta her hak talebi için $100 önerilen teklifi 1000 dolara çıkarmayı başarır.
Lud, 24 saat içinde ayrılmalarını emreder. Hull borçlarını ödedikten sonra kasabaya dönerken, papaz Lud'un yerinden çıkar ve Hull'la daha sonra içki içerken yapacağı bir konuşmayı ima eder. Carbon Canyon'daki kamp ateşi toplantısında, madenciler Lud'un her hak için 1000 dolarlık teklifini tartışır. Spider, arazinin çok daha değerli olduğunu düşündüğü için şüpheci yaklaşır. Papaz, Marshal Stockburn ve ölümcül yardımcılarının şiddet kullanma olasılığına karşı dikkatlice düşünmeleri gerektiği konusunda uyarıda bulunur. Hull, madencilerin topraklarına ve onurlarıyla olan derin bağlarını hatırlatarak, şimdi teslim olmanın onurları açısından ne kadar değerli olduğunu sorgular. Hull'un sözlerinden etkilenerek, madenciler Lud'un parasını kabul etmemeye ve toprakları ve ilkeleri için savaşmaya karar verirler. Kamp ateşi toplantısından sonra, Megan, papaza köpeğinin gömülü olduğu yeri gösterir ve onun bir mucize olduğuna inandığını söyler. Megan, papaza aşkını itiraf eder ve evlilik ve samimiyet hakkında soru sorar. Papaz, sevginin ve samimiyetin doğal olduğunu, ancak gelecekte kendisine uygun birini bulacağını nazikçe açıklar. Megan, papazın annesiyle ilgisi olduğunu yanlış bir şekilde düşünür ve bu yanlış anlamadan ötürü öfkelenir. Ardından papazla kavga ederek ayrılır. Papaz, Lud'un madencilik kampını ziyaret eder ve Yosh'a, madencilerin Lud'un teklifini reddettiğini bildirir. Ardından kısa süre sonra ayrılır. Tren istasyonunda, papaz telgraf memuru tarafından görülür ve ardından kaybolur. Film, küçük bir Kaliforniya kasabasında başlar, huzurlu bir altın madenciliği kampında fakat huzur, atlıların kampı basarak madencilere keyfi saldırılar yapmasıyla bozulur ve evler yok edilir. Kaosun ortasında, Megan adında genç bir kız, saldırganların kurşunlarından köpeği Lindsay'ı kaybeder. Atlılar ayrıldıktan sonra, hayatta kalanlar geriye bıraktıkları yıkımı inceler. Megan, köpeğini kaybetmenin acısıyla, annesi tarafından bulunur ve kampı saran öfke ve üzüntüyle, saldırıdan toparlanmaya başlarlar. Megan, hala üzgün bir şekilde köpeğini gömer ve 23. Mezmuru okur, duygularını bir dua içinde karıştırarak, Tanrı'nın varlığını sorgular ve bir mucize dileğiyle dua ederken huzurlu bir müzik çalar ve doğal manzaralar gösterilir. Sonunda, gelecek olaylara dair ipuçları veren gizemli bir figür atıyla görünür. Bu arada, Bay Barrett, kasabaya gitmek üzere kampa veda eder ve geçmiş deneyimlerine dayanarak tehlikeleri göz ardı eder. Bu da onun kararlılığını veya belki umutsuzluğunu gösterir. Kasabaya vardığında, Blankenship madencilik mağazasına gider ve orada, kasabanın son zamanlarda yaşadığı sorunlara rağmen, Bay Blankenship ona sadece altınla ödeme yapılacağını belirtir ve önceki ödeme yapmadığı için onu eleştirir. Hull, kampın zararları nedeniyle başka seçeneklerinin olmadığını savunur ve yine de altın bulacaklarını söyler.
Blankenship, gelecekte ödeme sözüyle malzeme almasına izin verir ama desteğinin sadakatten değil, Lud'dan etkilenmeyen birkaç kişiden biri olmasından kaynaklandığını belirtir. Hull malzemelerle kasabadan ayrıldığında, ona karşı çıkan ve onu küçümseyen birkaç adamla karşılaşır ve onları tehdit ederler. Ancak, beyaz atlı gizemli adam devreye girer, adamları yenip Hull'a yardım eder. Hull, Stranger'a teşekkür eder ve onunla birlikte kampına doğru yola çıkar. Yolda, diğer bir madenci olan Ulrich ile karşılaşırlar ve Ulrich, mevcut çatışmalar ve geri koyma yetersizliği nedeniyle kampa veda eder, Hull'a akıllıca bir şekilde terk etmesini önerir. Ancak Hull ve Stranger, kampa doğru yol alır ve Megan annesiyle birlikte Vahiy kitabından okur, kıyameti ve ölümün işaretlerini anlatan bir kısım okur. Hull, Stranger'a Lud'un adamlarına karşı savaşacak cesarete sahip olmalarını gerektiğini söylerken, Stranger, insanlara yardım edebilmesi için yardımcı olacağına dair bir vaatte bulunur. McGill bir telgraf göndererek Marshall'ı çağırırken mesaj Yuba City'ye ulaşır ve hemen harekete geçilir. Madencilerin kampına dönen Hull, rahibin eşyalarını alıp ayrıldığını keşfeder. Hull, rahipsiz de idare edebileceklerini düşünürken Sarah, Lud'un teklifini reddetme kararını eleştirir. Çünkü rahibin desteğine fazla güvendiklerini ve Lud'u onunla yenmeyi beklediklerini belirtir. Konuşmaları, bir patlama ile kesilir. Araştırdıklarında Lud'un dereleri baraj yaparak su kaynaklarını önemli ölçüde azalttığını keşfederler. Sarah, Lud'un teklifini kabul etmenin bu durumu engelleyeceğini belirterek, rahibin gitmesi ve Lud'un saldırgan hamlesi sonrasında kampta gerginlik ve belirsizlik yaratıldığını vurgular. Rahip, Wells Fargo ve Co'ya giderek güvenli bir kasadan silahlarını almak için rahip yaka takımını bırakır. Bu da Carbon Canyon'daki geçmişinin şiddetle işaretlendiğini ortaya koyar. Rahipsiz kalan madenciler, Lud'un su kaynağını baraj yapmasından sonra terk etmeyi düşünürler. Ancak Hull, rahibin yerine geçebilecek yanlış bir mesajla onları cesaretlendirir. Ruh halleri düşük olan madenciler, 2 gün daha madencilik yapmaya karar verirler. Spider, Hull'un dürüst olmadığını sezerek, Sarah ve Megan'in güvenliği için ayrılmalarını tavsiye eder. Bu arada, Marshall ve yardımcıları yolda olup yaklaşan bir tehlikeyi ima ederler. Megan, uzaklaşmış hissettiği ve belki de teselli veya bir şeyler yapma isteğiyle Hull'dan izin alır. Spider büyük bir altın parçası bulur ve zengin olduğunu heyecanla duyurur, bu da madenciler arasında bir heyecan yaratır. Hull, kutlamadan uzak ve oturur, Sarah'ya çekişmelerine rağmen özür diler ve birlikte terk etme fırsatını önerir. Spider'ın bulduğu altın parçası, madencilerin şansının döndüğünü işaret ederken, Hull, Sarah ve Megan'le bir gelecek kurma arzusunu dile getirir. Sarah, Hull'un nezaketini kabul eder ve birlikte olmayı kabul eder. Yeni bir başlangıç yapma umuduyla başka bir yere gitmeyi ve belki de başka bir rahip bulmayı düşünürler.
Megan, rahibi aramak için Lud madencilik kampına gider. Ancak Josh onu zorla tutar. Durum, rahibin mesafeden müdahale ederek Josh ve adamlarını etkisiz hale getirmesiyle tırmanır. Megan'ı kurtaran rahip, birlikte güvenli bir şekilde kampı terk ederler. Kasabada sarhoş bir Spider Konyay, Lud ile yüzleşir ve içeri girerek bir düelloya meydan okur. Lud, Marshal Stockburn'u altı yardımcıyla birlikte rahibi ve madencileri ortadan kaldırması için görevlendirir. Dışarıda, Stockburn ve yardımcıları, Spider'ı ayaklarına ateş ederek dans etmeye zorlar ve ardından silahını çekince onu öldürürler. Lud, bu infazı uzaktan izler. Stockburn, Spider'ın oğullarına rahibe bir mesaj iletmelerini söyler. Bu sırada rahip, Megan ile birlikte Karbon Canyon'a döner ve madenciler arasında şaşkınlık yaratır. Egos, rahibi durumu güncellemek için bilgilendirirken, rahip Sara ve Megan'a güven verir. Megan, Lud'un kampındaki tehlikeden kurtulduktan sonra rahip, Spider Konyay'ın Marshal Stockburn ve yardımcıları tarafından öldürüldüğünü öğrenir. Stockburn ve adamları, rahibe özel bir yüzleşme için meydan okurlar. Sara ve rahip, Megan'ın kurtuluşunu ve yaklaşan düelloyu konuşurlar. Sara, rahibin Stockburn ile yüzleşmemesi için yalvarır ve geçmiş kayıplarını düşünerek geleceğini Hull ile daha sağlam bir şekilde görür. Birlikte, rahibin geçmişiyle yüzleşip gerçek kimliğini belirsiz bırakmasına karar verirler. Rahip ve Hull, Lud'un madencilik operasyonunu sabote eder ve rahip kasabaya tek başına gider. Hull ise Sara ve Megan'ı korur. Hull, geçen geceki oylama cesaret gösterdi. Ancak yalnızca birlikte durarak Lud'un dünyasına karşı galip geleceksiniz der. Spider hata yaptı, yalnız gitti. O ilk gün, Hull bana senin bir silahşör olduğunu söylediğinde ben de biliyordum. Hull, Sara ile evleneceğim der. Ah Tanrım. Evde Sara ve Megan, rahibe olan duygularını yansıtır ve Megan kasabada veda etmediği için pişman olduğunu belirtir. Kasabada, rahip Lud ve Stockburn'un adamlarıyla bir kafede karşı karşıya gelir. Adamlar, rahibi ortadan kaldırdıklarını düşünerek mekanı silahlarla tararlar. Rahip, sağlam bir şekilde çıkıp onlara doğrudan meydan okur. Sanırım rahiple uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. Jesus. Rahip, kalan suikastçileri bir bir alt ederek gergin bir düelloda, her bir yardımcıyı strateji ve gizlilikle ortadan kaldırır. Sonunda Stockburn ile doğrudan yüzleşir ve Marshall'ı karar bir düelloyla öldürür. Bu sırada Hull, Lud'a bakarak bir tehdit oluşturmaz. Havanın sakinleşmesiyle rahip kasabayı terk eder. Megan onu takip etmeye çalışır ama atları zorlamamaları tavsiye edilir. Bunun yerine, rahibe teşekkürlerini ve sevgisini seslenir, sesi uzaklara taşınır. Rahip, yoluna karla kaplı dağlarda devam eder. Dokunduğu hayatlarda iz bırakırken, yalnız yolculuğuna devam eder.